Sevgili dostlarım, efendim merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? 3 ay aradan sonra yeni bir YouTube videosu serisiyle karşınızdayım yine. Yayın evi bazlı olarak yapacağım videolarımı ve yaklaşık 8 video kadar bir video serisi bekleyecek sizi YouTube kanalımda. Çünkü her bir yayın evini ayrı ayrı ele almak istiyorum. Bunun nedeni de yayın evlerinin çok bereketli bir yıl geçiriyor olması. Yani her yıl zaten çok bereketlidir ve yeni kitaplar okuruz biz. Fakat bu yıl gerçekten de baktığımızda tüm yayınlanan kitaplara aşağı yukarı çok iyi kitaplar yayınlanıyor gerçekten. Yani hepsi de muazzam. Ben zaten kitaplara çok meraklı olduğum için de ortaya böyle bir durum çıkıyor olabilir ama hayır. Yani bunu açıklayacağım size zaten kitapları tek tek anlatırken. Gerçekten çok iyi bir sezon geçiriyoruz. 2023 yılı geçiriyoruz. Bu arada İstanbul Kitap Fuarı var önümüzdeki hafta. Tek tek notlarınızı alırsanız, eğer İstanbul Kitap Fuarı'na gitmeyi düşünüyorsanız, İstanbul'daysanız veya önümüzdeki hafta boyunca İstanbul'da olacaksanız eğer, bu kitapları not alıp gerçekten de bir yayın evlerine uğramanızı isterim. Çok iyi kitaplar almış ve okumuş olacaksınız çünkü. Hemen hiç vakit kaybetmeden konuya giriş yapmak istiyorum. İletişim Yayınlarıyla başlayacağım. Biraz önce de dediğim gibi hem kurgu dışı da hem kurguda hem yerli hem yabancı kategorisinde çok muazzam kitaplar yayınlayan bir yayın eviyle karşı karşıyayız. Şimdi kurgu dışıyla başlayacağım. Çünkü ben benim YouTube videolarımı takip edenler ve beni Instagram'da takip edenler çok iyi bilirler ki kurgu dışılar benim kurgu kitaplara gitme yolunda benim önümü açan kitaplar. Bana çok fazla bilgi veriyorlar ve ben bu bilgilerle beraber o kurgu kitapları okuyorum. Ve onlarla ilgili eğer bir şeyler anlatabiliyorsam size bunun müsebbibi kurgu dışı kitaplardır. Edebiyat kuramları kitaplarıdır. Bilim kitaplarıdır, felsefe kitaplarıdır ve İletişim Yayınları bu konuda da çok iyi bir yayın evi. O yüzden kurgu dışılarla başlayacağım efendim. Şöyle bir hemen alıyorum şuradan itibaren. Evet, şunları şöyle iteceğim. Biraz sonra hemen alacağım tekrar yanıma. Ve evet, şuradan başlayalım efendim. Şimdi şöyle çevireyim. <laughs> Aksiyonlu bir YouTube <laughs> videosu. YouTube kanalıyız biz. Aksiyonluyuz. Evet.
Jale Parla, edebiyat yazıları. Efendim Jale Hanım edebiyat dünyamız için, yani bizim Türkiye edebiyatı adına gerçekten de çok değerli edebiyat kuramcılarımızdan. Kuram ve İnceleme en son yayınlanan kitabı bu ay içerisinde yayınlandı ve ben havalara uçtum tabii Jale Hanım'dan yeni bir kitap geldiğinde. Tam anlamıyla bir kaynak kitap, onu belirteyim. Jale Parla'nın yaklaşık 40 yıla yayılan kısa çalışmalarının bir araya getirildiği edebiyat yazıları, edebiyat tarihine ve edebiyat kuramına çok geniş bir perspektiften bakıyor. Kesinlikle öyle. Yani bazen bu kitapların arka kapakları tabii ki kitapların albenisini yükseltmek adına önemli birer unsur oluyorlar. Fakat burada yazılanlar gerçekten de kitabın içeriğiyle örtüşüyor. Çok kapsamlı, kaynak değerinde bir kitap almış olacaksınız. Eğer edebiyat kuramına meraklıysanız, edebiyat öğrencisiyseniz, edebiyatı gerçekten <laughs> gönülden seviyorsanız vesaire, yani bunun birçok nedeni olabilir. Jale Parla'nın efendim edebiyat yazılarını mutlaka, notlarını mutlaka size öneriyorum. Not etmenizi isterim. İngiliz romanı. Hemen dünya edebiyatına dönüyoruz efendim. İngiliz romanı Terry Eagleton benim gerçekten de çok fazla faydalandım. Yani bugün eğer bazı kitaplarla ilgili yorumlar yapabiliyorsam, inceleme yazıları yazabiliyorsam, soru çıkartabiliyorsam, söyleşiler yapabiliyorsam, Terry Eagleton benim için bu anlamda çok değerli. Çok şey öğrendim. Yani Jale Hanım'dan da öyle. Ve önümüzdeki videolarda başka kuram dışı yine yerli edebiyatta ve yabancıda kitaplar göstereceğim size. İngiliz romanı ile ilgili Terry Eagleton'ın iletişim yayınlarından çıkan son kitabıdır efendim bu. Kendisi dünya edebiyatına dair de kurgu dışı kitaplarda edebiyat kuramı üzerine çok değerli kitaplar kazandırmıştır dünya edebiyatına. Terry Eagleton'ın tüm kitaplarını, iletişim yayınlarından çıkan tüm kitaplarını öneriyorum. Mutlaka alın efendim. Çok taze bir kitap. Çok çok taze, bu hafta çıktı. Manet'in Sembolik Devrimi efendim. Sunuş Ali Artun. Ali Bey edebiyatımızın önemli kalemlerinden, düşünce adamlarından biri. Bir sunuş yazısı var efendim kitaba dair. Manet de önemli ressamlardan. Batı sanatında akademimize ve yerleşik geleneğe karşı 19. yüzyıl ortalarında başlayan hareketin önderi olarak gösteriliyor Manet. Resme duyarlıysanız, sanatı seviyorsanız bu kitabı da mutlaka öneriyorum efendim. Rüya Kılıç'ın Erken Modern Osmanlı'da Deliler ve Delilik. Ben kurgu dışı tüm her konu başlığını çok merak ettiğim ve çok sevdiğim için deliler gibi okuduğum <laughs> kitaplar arasında yer alıyorlar. Bu kitap da öyle oldu. Osmanlı dönemine ait Hem çok şey biliyoruz hem de hiçbir şey bilmiyoruz aslında. Çünkü kaynak çok az. Yani mesela işte Shakespeare'in İngiltere'sine dair kaynaklar elimizde, Shakespeare'in yazdığı kaynaklar dururken bizde hala Osmanlı dönemine ait bazı kaynaklar yok ya da var olanlar da gün ışığına çıkmamış durumda. Fakat burada Deliler ve Delilik çok özenli bir araştırma sonucunda kitaba dönüştürülmüş olarak karşımızda. Çok özel bir kitap. Kurgu dışı, mutlaka tavsiye ediyorum. Osmanlı dönemini ve Osmanlı dönemine meraklıysanız, tarihi seviyorsanız eğer, gerçek hikayelerden alınmış olan bu Osmanlı dönemine ait bu kitabı da mutlaka öneriyorum sizlere. İstanbul'u doyurmak başka bir kurgu dışı önemli bir mesele. <laughs> İstanbul'u doyurmak, yani başlı başına zaten kitabın başlığı bambaşka bir konu okuyacağınız sinyallerini veriyor size. Candan Türkkan efendim. Bu bir aslında tez çalışması. Tez çalışmasının kitaba dönüşmüş hali. Ben tez çalışmalarının kitaba dönüşmesini çok seviyorum biliyorsunuz ve çok yakından takip ediyorum. Çünkü o derslere katılmam imkansız. Bunları bir tez çalışması olarak okumam imkansız. Fakat kitaba dönüştürüldüğünde, basıldığında okuyabiliyorum. Bu yüzden de bir okur olarak çok mutlu oluyorum. Gıda iaşesinin politik ekonomisi. İstanbul'u doyurmak nasıl bir mevzu? Yani bunu bir düşünebiliyor musunuz? Çünkü çok kozmopolit bir şehir. Yani neredeyse 25 milyon kişinin yaşadığı, yani 80-85 milyonluk bir ülkenin de 20-25 milyonunun İstanbul'da yaşadığını düşünelim ki gün içinde ve hafta içinde giriş çıkışlar da var. Yani aktarmalar var. Farklı ülkelere gidilmeler, gelinmeler falan filan da var. Yani bir sürü iş içine giriyor ve burada İstanbul'u doyurmak gerçekten de çok önemli bir mevzuya dönüşüyor. Ben bu kitabı ilk gördüğümde, ki zaten edebiyatta yemek konusu, edebiyat metinlerine giren yemekler, romanlara, öykülere giren yemekler, yani bir hikayenin içinde yemek varsa benim için daha da ayırt edici bir unsurdur o. Çünkü hikayeye çok katkısı vardır yemek sofralarının, yemek yapımının. İstanbul'u doyurmak da hemen ilgimi çekti ve almak istedim. Candan Türkkan efendim gerçekten çok iyi anlatıyor. Mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Aşkı yeniden icat etmek. Çok güzel bir kapak. Kapağa bayıldım. Patriarka heteroseksüel ilişkileri nasıl sabote eder efendim? Çok güzel bir kitap.
Yazarla ben söyleşi de yaptım. Gerçekten çok farklı bir yerden bakıyor meseleye. Kapak resmini hemen söyleyeceğim efendim kime ait olduğunu. Lorenzo Bernini'nin bir eserinden, bir heykelinden bir kesit kapaktaki görünüm. Çok güzel. Ben zaten iletişim yayınlarının o minimal, tek renkli veya böyle ayrıntılı bir şeyi ayrıntılı olarak kapağa yansıtıyor oluşunu çok beğeniyorum. İletişim yayınlarının bu kapak seçimlerini. Mona Chollet efendim mutlaka söyleşimiz, kendisiyle yaptığım söyleşimizi de okumanızı çok isterim. Kitabı da mutlaka okumanızı çok isterim. Aşkı bize sunulandan farklı bir biçimde tasavvur edebilir miyiz? Daha güçlü, daha tatmin edici, daha eşit bir aşk. Mümkün mü? Çok güzel bir kitap. Mutlu Yurttaş İmalatı. Bak, tek renk bir kapak gördüğünüz üzere, üstünde başka hiçbir şey yok ama renginin pembe olması bile burada önemli bir unsur. Mutluluk endüstrisi hayatımızı nasıl kontrol ediyor? Biliyorsunuz son 20-30 yılda kişisel gelişim amaçlı olarak hep bir mutluluk pompalaması altında, hep mutlu olmanız, mutlu olmalıyız gibi bir durumla karşı karşıyayız. Fakat bu Mutlu Yurttaş İmalatı kitabı çok farklı bir yerden olaya bakıyor. Tufan Göbekçi'nin çevirisiyle günümüzde mutluluk baskısı hayatlarımızın seyrini ve yönünü belirleyen temel bir etkene dönüştü. Her fırsatta ve her alanda karşımıza çıkan pozitiflik salgınından sakınmak artık neredeyse mümkün değil. Mutluluk, tali bir hedef veya slogan olmanın ötesinde herkesin açıkça peşinde koştuğu bir ürün gibi görülüyor. Çok güzel bir kitap. Mutlaka tavsiye ediyorum. Efendim, kişisel gelişimle ilgilenenlere. Depresyon İmparatorluğu çok nefis bir kitap gerçekten. Jonathan Sadowski, efendim kendisiyle söyleşi yaptım. Çok da harika bir insan. Yeni bir tarihçe. Yani depresyonla alakalı olarak. Yani 20. yüzyılda psikiyatrinin ve farmakolojinin akıl sağlığı alanında çığır açan çalışmaları, nihayet bizzat hastaların tanıklıkları eşliğinde depresyonun kültür tarihini inceliyor bu kitap. İnsan ıstırabının zamandan ve mekandan bağımsız sürekliliğini vurgularken farklı kültürlerin sıkıntı ve kederi nasıl deneyimlediklerini, manevi acıyı ne tür yöntemlerle dindirmeye çalıştıklarını gösteriyor. Yazar, psikolojik, toplumsal ve biyolojik temelleri olan bu karmaşık rahatsızlığın günümüzün kar güdümlü tıp kültüründe nasıl kavrandığını tartışmayı da ihmal etmiyor. Şahane bir kitap. Tavsiye ediyorum. Gönüllü Çocuksuzluk, çocuk sahibi olmak istememe üzerine bir kitap. Herkes sanki istemek zorundaymış gibi bir pompalama var toplum tarafından. Yani evleniyoruz, hadi hemen çocuk. İlkini doğuruyoruz, ikincisi nerede gibi gibi yaklaşımlarla kitap çok güzel anlatıyor bunları. Aileyi baştan tanımlayan ve yeni bir bağımsızlık çağı yaratan hareket.
Gönüllü Çocuksuzluk. Yeni bir bağımsızlık hareketi efendim. Kesinlikle katılıyorum ve çok tavsiye ediyorum. Rakının ülkesinde Osmanlı İmparatorluğu'ndan Erdoğan Türkiye'sine şarap ve alkol. Çok güzel bir kitap yine. Rakıyla alakalı olarak, alkolle alakalı olarak ve toplumları eğlence ve içme kültürü yönünde inceleyen bir kitapla karşı karşıyayız. Efendim mutlaka tavsiye ediyorum. Mutlaka alınız. Ve şimdi kurgu dışılar bitti. Bitti değil mi? Evet, bittiler efendim ve kurgulara geçiyoruz. Yabancı ilk önce kurgu. Marlowe, Graham Rotten 7. Vakası. Volker Kutscher'dan efendim çok nefis bir roman, polisiye, gerilim. Babylon Berlin. <laughs> Biliyor musunuz efendim? İzlediniz mi hiç? Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum, Babylon Berlin'i. Onun romanı çünkü çok nefis ya. Yani Almanların, yani Alman edebiyatını en iyi ortaya çıkaran kitaplardan biri diyebilirim Marlowe için. Babylon Berlin'e bayılmıştım. Yeni sezonu geliyor hatta. Öyle duyumlar aldım ve fragmanlarını izledim. Mutlaka tavsiye ediyorum. İletişim Yayınlarından. Abdülrezzak Gurnah, Ayrılışın Hatırası efendim. 2021 Nobel Edebiyat Ödüllü Afrikalı bir yazardan bahsediyoruz. Bayağı bir tartışma konusu olmuştu. Nobel Edebiyat Ödülü aldığında roman niye o kadar tartışıldı bilmiyorum ama ilk romanı efendim yazarın. Mutlaka tavsiye ediyorum. Tüm kitapları iletişim yayınlarından basılıyor zaten yazarın. Nobel almış olması da tabii ki onu özel kılıyor, onu özel bir yazar kılıyor. Ve Afrika coğrafyasından yazdığı için de ayrıca özel bir yazarla karşı karşıyayız. İletişim yayınlarından mutlaka tavsiye ediyorum. Buradaki tepe büyüyor. Yıkılmasın diye de bir yandan <laughs> şey yapıyorum efendim. Brigitte Grout, Hızlı Yaşamak efendim. Goncourt ödüllü kitabı Hızlı Yaşamak, kapkaranlık bir olayı muhteşem bir duygusallık ve şefkatle işleyen bir roman. Henüz okumadım. Çok yeni bir kitap. Henüz geldi ama okuyacağım. Fakat göstermek istedim. Notlarınızı almak isterseniz, notlarınızın arasına almak isterseniz diye. Vladimir Nabokov. Efendim bu kitabı çok mutlu oldum. İnanılmaz. Çünkü öykülerinden oluşuyor. Toplu hikayelerinden oluşuyor. Bu ikinci toplu hikayeleri. Vladimir Nabokov'un Terra Incognita. Şimdi romanları da çok iyi yazarın ama ben özellikle öykülerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Muazzam öyküleri var yazarın ve hepsiyle iletişim yayınlarında. İletişim yayınlarında yazarın kurgu dışı kitapları da var. Rusya edebiyatını anlattığı, Rusça, İngiltere'de Rus edebiyatına dair verdiği Derslerden oluşan kurgu dışı kitapları da var yazarın. Edebiyat kuramına dair. Onları da mutlaka tavsiye ediyorum. Öykü kitaplarını %100 tavsiye ediyorum. Romanlarından bir ikisi mutlaka kitaplarınızda vardır ama öykü kitaplarını mutlaka mutlaka yazarın tavsiye ediyorum efendim. Virginia Woolf, Üç Cine, Perde Arası, Jacob'un Odası, Deniz Feneri, Dalgalar. Efendim, Virginia Woolf'un bu kitaplarını iletişim yayınlarından almanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel çevirileri var. Perde Arası ilk defa yayınlanan kitabı, ilk defa okuyoruz. Okuyacağım, okumadım henüz. Ölmeden bir ay önce, 1941'de ölümünden bir ay önce tamamladığı Perde Arası'yla karşı karşıyayız. Böyle şeyler okuyunca ayrıca bir burukluk yaşıyorum. Çünkü ölmeyi tercih etmeseydi, çünkü intihar etti yazar, daha neler yazacaktı kim bilir. Çok değerli, dünya edebiyatı adına çok değerli bir kadın yazar. Dünya edebiyatının seyrini değiştirmiş. Ve feminizm akımı ile ilgili kurgu dışı da en iyi romanları yazmış yazarlardan biri. Zaten kurguda da en iyi kitapları yazmış olan bir kişiden bahsediyoruz. Virginia Woolf'tan bahsederken bir yazardan bahsediyoruz. Tüm kitaplarını iletişim yayınlarından mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Burada iletişim yayınlarından yani böyle sürpriz şeyler gelince de çok hoşuma gidiyor. Kimsenin bilmediği dil. Bakın şöyle. Çok hoşuma gidiyor. Yani çizgi roman geldi. Çok güzel. İletişim yayınlarının bu çizgi kitaplarını da takipte olmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel kitaplar basıyorlar. Şimdi şöyle alayım efendim. Yerliye geçiyoruz. Şimdi iletişim yayınları yerlide de çok değerli kitaplar, yani benim birçok yerli yazarla tanışmama vesile olmuş yayın evlerinden biri. Çok taze bir kitapla başlayalım efendim. Hande Ortaç. Efendim kendisinin 3 tane öykü kitabı da var Hande Hanım'ın. Üretken bir yazarımızla karşı karşıyayız. Sakinler bir roman olarak geldi. Henüz okumadım, okuyacağım. Tavsiye ediyorum Hande Hanım'ın kitaplarını, öykü kitaplarını da tavsiye ediyorum. Çok güzeldirler mutlaka. Efendim Güzin Yalın Küçük Meseleler. Şöyle göstereyim.
Bu İstanbul'u Doyurmak, yani kurgu dışı kitapların da editörlüğünü yapıyor Güzin Yalın ama bu sefer karşımıza bir kendi öykü kitabıyla geldi. Çok değerli bir, yani edebiyatımıza çok katkısı olan yazarlarımızdan biri. Beceriksizliklerimin arasında ağlamak da katıldı. Beceriksizliklerimin arasına ağlamak da katıldı. Olmuyor bir türlü. İçimdeki katıla katıla salya sümük ağlamak dürtüsü eyleme geçemiyor. Onu gerisin geri yerine bastırıp bir türlü akmayan gözyaşlarımı ne olur ne olmaz tedbirli olayım diye elimin tersiyle siliyorum. Çok küçük ayrıntılardan oluşan bir öykü kitabıyla karşı karşıyayız. Çok hani alelade ve günlük hayatımızda çok da dikkatli bir şekilde üstüne düşünmediğimiz küçük ayrıntılardan çok güzel öyküler yaratmış Güzin Hanım. Mutlaka tavsiye ediyorum efendim. Esra Kahya. Esra Hanım'la bir önceki öykü kitabını da okudunuz mu? Okumanızı tavsiye ediyorum. Benim Rüyalarım Hep Çıkar. Çok güzel bir kapak çalışmasıyla karşımızda efendim. Kastamonu doğumlu yazar Kambur. Evet, biraz önce bahsettiğim ilk öykü kitabı Kambur. 2021 yılı 2021 Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Ödülü sahibi bir yazardan bahsediyoruz. Üretken yazarlarımızdan ve ben bundan sonra da Esra Hanım'ın, Esra Kahya'nın daha da üretken olacağını <laughs> düşünüyorum. Niye bilmiyorum ama gerçekten de sanki bir eşiği aşmış ve bu eşikten sonrasında daha iyi öykü kitaplarıyla, belki de bir romanla, mini bir romanla, yani küçük işte 70-80 sayfalık bir romanla da gelebilir Esra Hanım. Bu tamamen benim içimden <laughs> geçen duygu, kalbimden geçen. Tabii ki yine öykü yazmaya devam edebilir ama sanki bir kısa romanla gelirmiş gibime geliyor efendim. Okşan Mağara, kendine ait bir oda, bir salon efendim. Bir öykü kitabıyla karşı karşıyayız. Okşan Hanım'la bu kitabıyla tanıştım ben. İyi de oldu. Yalnızlık hallerimiz anlatılıyor kitapta, öyküler boyunca ve bunu yine her bir karakteri kendi yalnızlığı içerisinde anlatmayı tercih eden bir yazarla karşı karşıyayız efendim. Okşan Mağara'nın da bu öykü kitabını tavsiye ediyorum almanızı ve Serinlikler. Ayşenur Tanrıverdi efendim, kendisinin sanırım ikinci öykü kitabı diye düşünüyorum. Evet, öykü, deneme ve inceleme türlerinde yazılan basılı ve dijital kültür sanat mecralarında yer aldığı, daha önce de öyküleri yayınlanmış efendim kültür sanat mecralarında. Ayşenur Hanım'ın Serinlikler yeni geldi efendim. Okumadım ama tabii ki okuyacağım. Yaşanılan uyum, yani kişinin yaşadığı uyumsuzlukları anlatan öykülerle karşı karşıyayız Serinlikler'de. Kitap kapağı çok hoşuma gitti.
Yolu açık okuru bol olsun. Ve kitabın ismi de çok hoşuma gitti. Yani serinlik ve mesafe duygusu. Ben mesafe duygusunu biraz severim. Bana o duyguyu da hatırlattığı için, yaşattığı için ve yaşamla uyumsuz olan kişilerin düşüncelerine de sızabildiğimiz için bu öykülerin okunması gereken öyküler olduğunu düşünüyorum çağdaş edebiyat içerisinde. Mutlaka tavsiye ediyorum efendim. Ve Ali İpek. Ali İpek'e ayrıca bir parantez açmak gerekiyor. İletişim Yayınları'nın bu önemli yazarına, bu iki kitabını yayınlanmış olan önemli yazarına, Kimsenin Ölmediği Bir Cinayet Öyküsü, Gidelim Buralardan Muhlis. Şimdi ben Ali İpek'le hem bir söyleşi yaptım bu iki kitabı odağında, Sanat Kritik'te okuyabilirsiniz. Hem de Çağdaş Edebiyat Sohbetlerinde Nazif'le Instagram'da yapıyoruz biliyorsunuz. Çağdaş Edebiyat Sohbetlerini canlı yayında. Ali İpek'in bu iki kitabını orada konuştuk. Tüm ayrıntılarıyla Nazif'in sayfasında kayıtlı olarak bulabilirsiniz. Çok güzel iki kitapla karşı karşıyayız. Gidelim Buralardan Muhlis ve Kimsenin Ölmediği Bir Cinayet Öyküsü. Enfes, yani incecik iki kitap, fakat yaşattığı duygular, gerilim duygusu özellikle benim çok sevdiğim bir duygudur edebiyat içerisinde. O duyguyu çok iyi yaşatan ve insan ilişkilerinde gerilimi çok iyi yaşatan bir yazar. Kendisi mutlaka tavsiye ediyorum kitaplarını. Recep Maraşlı efendim, çok taze bir kitap, henüz okumadım. Bir Köroğlu Bir Ayvaz, Sıra Dışı Bir Aşk Hikayesi efendim. Sıra dışı bir aşk hikayesi Recep Maraşlı'dan. Burada Köroğlu ile Ayvaz arasındaki sıra dışı bir aşkı anlatıyor. Acaba diyoruz nasıl bir sıra dışı aşk olabilir bu? Merakımı cezbetmedi değil, çok cezbetti hakikaten. Okuyacağım mutlaka. Recep Maraşlı'yla da bu kitabıyla tanışacağım. Emir Çubukçu Yaban Hayvan Koleksiyonu, çok güzel öyküler var içerisinde. Mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Ve Sezgin Kaymaz kitapları, en son yayınlanan Düz Dünyacılar. Hayvanların iç seslerine gidiyoruz efendim bu kitapta. Çok önemli. Zaten Sezgin Kaymaz bu dünyada birlikte yaşadığımız hayvanları da işin içine çok katarak yazan bir yazar. O yüzden de çok değerli, yazdığı her metin çok kıymetli, çok da okunan yazarlarımızdan biri. Türk okuru kendisini okumayı çok tercih ediyor. Bu da mutluluk verici bir şey. Efendim Düz Dünyacılar tavsiye ediyorum. Kün tavsiye ediyorum efendim. Uzun Harmanlarda Bir Davetsiz Misafir çok güzel, çok güzel bir kitap hakikaten. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve İletişim Yayınları'nın bir diğer yerli edebiyattaki yazarı Eyüp Aygün Tayşır. Şöyle 4 tane kitabını göstereyim size. Dört Hane Bir Teslim, Yiten Bir Aşkın Şarkısı, Sabit Alem Mahallesi, Tuhaflıklar Fabrikası. Efendim genellikle böyle mahalleleri, mahallelerdeki insan ilişkilerini yazan bir yazarla karşı karşıyayız. Dört Hane Bir Teslim mutlaka tavsiye ediyorum, yazarın ilk kitabı. Daha sonra gelen kitaplarını da mutlaka, biraz önce gösterdiğim 4 kitabını da, Tuhaflıklar Fabrikası'nı da böyle o gerilimleri ve tuhaflıkları çok iyi yansıtan bir yazar. Kendisi Eyüp Aygün Tarşer'i de mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi iletişim yayınları hem kurgu dışı da hem kurguda hem yerlide hem yabancıda gerçekten çok güzel kitaplar basıyor. Mutlaka takibe almanızı diliyorum, isterim. Notlarınızı da almışsınızdır. Önümüzdeki hafta bir İstanbul Kitap Fuarı olacak. Katılırsanız eğer, giderseniz iletişim standına da mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum. Çok yeni kitaplar ve klasikler, eski kitaplar hepsi orada bulunacak iletişim yayınları standında. Bu kitapları da, burada bahsettiğim kitapları da listenize eklerseniz efendim çok mutlu olurum. 25 dakikada iletişim yayınlarını bitirmiş durumdayım. Ama önümde daha 7-8 tane daha video var. Şimdi o yeni videoları çekmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Hadi şimdi ikinci videoya geçelim. Ağustos, Eylül, Ekim ayı için. Hadi bakalım, görüşmek üzere.